Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A yüz birlerde satılan Sefer Usta Özsüt yepyeni tarifleriyle enfes çikolata ve krokanlı pastayı deneyeceğiz. beş yüz gramlık bu pasta kırk lira civarındaydı arkadaşlar. Hemen şöyle son kullanma tarihine bakarak almıştık zaten. İlk defa deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Pastane pastalarının fiyatlarına göre fiyat olarak çok uygun. Genel olarak zaten evde yapmayı tercih ediyorum ama bugün eşim getirmiş, almış, e, görünce. Bakalım bir tadı nasıl, bir tadım yapalım birlikte. Şöyle pastamızı açtık ve gayet dört beş kişiye yetecek şekilde şöyle iç kısmını birlikte bakalım. Gayet güzel görünüyor. Hemen bir çatal yardımıyla tadım yapacağız. Şöyle bir dilim, küçük bir dilim aldım. Şimdi tadına bir bakalım. Nasılmış? Keki yumuşak, gayet kuru değil. Tadı da gayet güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kreması akışkan. Öyle sanki beklemiş bayat bir pasta gibi değil. Üzerinde de krokanlar var. Biz beğendik. Yani alınır mı? Alınır. Tabii bir ev yapım pasta değil ama mecbur kalındığında, canımız istediğinde gayet alınıp yenebilecek bir pasta olmuş. Özsüt'ün bu pastası. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.